on iki Eylül Harekatı'ndan sonra mesela ben e, sorguda kaldım, şeye geldim. E, kafese koydular. Kafeste kaldık bir müddet. Sonra e, koğuşa verdiler. Koğuşa geldiğimde ayaklarımın üzerine basamaz durumdaydım. Benim üç dört defa ayağımın altındaki deriler kavladı. E, başımdan cerahatler akıyordu. Kafam yarılmıştı. Tırnağım sökülmüştü. Ellerimde e, ekimozlar vardı. Kollarımda ekimozlar vardı. Bu haldeyim. Beni çıkarıyorlar. E, güneşe karşı oturtturuyorlardı tedavi olmam için. Bazı sol örgütlere mensup kişiler bana dediler ki senin böyle bir şeye muhatap olacağını hiç düşünmemiştik. Niye? Çünkü size hiçbir şey yapılmayacağını hesap ediyorduk dediler. Ama e, aynı cezaevinde yapıyoruz. Hepimiz birbirimizi görüyoruz. Bizden ağır olan da yoktu orada. Sorgudan geldiği zaman bizimki kadar ağır gelen hiç kimse de olmamıştı. Size şunu ifade edeyim. on iki Eylül öncesinde ülkücü, milliyetçi ülkücü gençlik daha fazla mağdur olmuştur. Daha fazla hayatını kaybetmiştir. Ee, daha çok can kaybı yaşamıştır. on iki Eylül'den sonra da asıl ülkücü gençlik daha fazla işkence görmüş, daha fazla e, özel sorgulardan geçirilmiştir. Ama e, milliyetçi ülkücü gençlik feryat etmemiştir, e, ağlamamıştır, sızlamamıştır, sesini çıkartmamıştır.